Merhabalar. Dremel seksen iki altmış modeli için uçlar aldım. Bunlar internette birçok kişi tarafından kullanılan uçlar fakat kullanım açısından nasıl olduğunu kimse çok anlatmamış. Bu uçları ağaç oymacılığı için aldım. Şöyle çok net oluyor mu bilemiyorum ama toplam altı tane uç var bunun içerisinde. Ekseriyetle şu ucu kullanmak istiyorum. Ağaçlara şekil, daha doğrusu dal parçalarına şekil vermek amacıyla. Nasıl bir performansı var bunu da videosunu çekip sizlere göstereceğim. Bu uçlarla bu uçların ne kadar aldığımı e, videonun aşağısında sizlerle paylaşmış olacağım. Bu testerelerin takıldığı şu ucu almamdaki özel amaç da ilerleyen zamanda başka bir videoda görmüş olduğum bir fikir. Şurada ki vidayı çıkartarak daha uzun, aynı çapa sahip daha uzun bir vidayı alıp bunu zımpara madreni gibi kullanıyordu. Ağaçları, ağaç parçalarının etrafına zımpara sararak. Bu çok ufak bir vida ama bu çapta daha büyük bir vidayla şu yuvaya koyduğumuzda daha uzun bir gövdede etrafına zımpara alınabilir diye özellikle bu takımı aldım. Normalde dremeller için bu beş santimetre çapındaki testereler söz konusu değil. Bildiğim kadarıyla en fazla otuz beş milim takılabiliyor dremele. Yanlışım olabilir. Ee, bunu da gene size göstermeye çalışacağım video içeriği dahilinde. Umarım merak edenler açısından faydalı bir video olur. Şimdiden iyi seyirler dilerim.